Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, ben bugün beşinci boyut, bakın beşinci çakra, beşinci baba geldik. De, bir önceki de dördüncü boyut, yani kalp çakrası dengeden bahsetmiştik. Şimdi beşe yükseldik. Hani demiştim ya, boğaz, sırattan geçmek. İşte artık o idrak hissedişten sonra beşinci boyut, beşinci babdayız. Bakın veya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin hel helet. Yani ey hayy ve kayyum olan Allah'ım, e, daima umut ederek sana yalvarıyorum. Ehad ve Bedi isimlerinle, bakın burasını Ehad ve Bedi isimlerini şefaatçi yaparak yüksek sesle sana bağırıp yalvarıyorum diyor. Şimdi bunu açıklayacağım. Neden yüksek ses? Bakın, İletişim dairesinde ben daha önce Boğaz çakramda anlatmıştım. İletişim dairesinde bizim tiroid bezimiz neye benziyor arkadaşlar? Bir kuşa benziyor demiştim. Bakın Boğaz çakrayı izlerseniz bir kuşa benziyor. Biz burada ehad tek demektir. Bedi sonsuz. Ben bedi zaman, sonsuz nurdan bahsetmiştim. En çok sevdiğim babtır, boyuttur bu. Ve burada artık üst kısımda, yani artık semavattan, gezegenlerden, kainattan ne yapıyoruz? Mesajlar almaya başlıyoruz. Alimlerimiz, Peygamber Efendimiz ne yapıyor? İşte bu boyutta artık vahiy almaya başlıyor. Ve bu boyut artık e, bizlerin hissedişten yukarıya, yani kuşun maneviyatınızın, bu kuş nedir? Buradan kuşun kanatlarına benzetmiştik tiroid hormonumuzu. İşte o sesle bağırarak haykır ki diyor kuş canlansın, maneviyatınız dirilişe, hani maddi demiştik bir de manevi demiştik, maneviyatınız dirilişe geçsin, kıyama geçiyor artık burada kuş kanatlanıyor ve uçmaya başlıyor arkadaşlar. Artık e, göklerden gelen mesajları almaya başlıyorsunuz. Aynı şairlerin ve sanatçıların hani ilham geldi deriz ya, bir ilham geldi içime, yazmaya başlarız. İşte o mesajları, o sembolleri ne yapıyorsunuz? Okumaya başlıyorsunuz. Artık kuş kanatlanmaya başlıyor. Bakın burada yüksek sesle bağırarak diyor. Ne demek? Bakın ben sesin gücünü size anlatmıştım. Sesle, yüksek sesle olumlamalarınızı yapın. Yüksek sesle söyleyin. İşte biraz sonra size bir e, uygulamadan bahsedeceğim. E, Kubilay Aktaş hocamın öğrettiği cıbırcadan bahsedeceğim. Diyor ki hani Süleyman'ın dilinden bahsetmiştik Boğaz çakrasında. Süleyman'ın dili, Süleyman, Hazreti Süleyman ne konuşuyordu? İşte kuş dili konuşuyordu. Kuşlardan haber veriyordu. Kuşlar ona haber veriyordu. Ee, burada işte kuşa benzetilmesinin sebebi hiçbir şey tesadüf değildir. Yüksek ses bu kuşun kanatları açmasına, havalanmasına ve uyanmasına ne yapıyor arkadaşlar? İşte sebebiyet veriyor. Sen içinde o baskıladığın o düşünceler, e, duygular, işte geçmişteki geçmiş duygu ve düşüncelerini diyor, baskıladığın o kötü enerjileri yüksek sesle dışarı atıp onların ağırlıklarından kurtul. Artık diyor çözül, artık rahat bir nefes al. E, ve O yüzden ben sesin gücünden bahsetmiştim. Hani Pavarotti yüksek sesle, sesin gücüyle böyle bardak kıran sanatçılar vardır. Pavarotti yüksek sesle böyle insanları etkiler. Neden? Çünkü sesin titreşimi, o gücü çok etkilidir. Yüksek sesle bağırarak Ehad ve Bedi isimlerinde. Ehad zaten tek demektir. Bedi çok güçlü bir esmadır arkadaşlar. Bakın her şey Allah'ı zikreder. Allah'ı zikretmeyen hiçbir şey yoktur. Her şey Allah'ın, her zerrede mutlaka Allah'ın bir esmasıyla dünyaya, dünyada tecelli etmektedir. Bunu ben bir esmalar konusunda zaten söylemiştim. Hiçbir zerre yoktur ki Allah'ı zikretmesin diye bir ayet vardır. Ve biz Ehad ve Bedi. Bakın hay diriliş demektir. Hay hayat, hiçbir şey tesadüf değil. Hay kelimesi dirilişe geçiren, hayat veren demektir. Dirilten demektir. Hay kelimesi ve kayyum. Biz, o, biz dağları diyor kayyum esmasıyla yeryüzüne çiviledik diyor Cenab-ı Allah. Kayyum esması çok güçlü bir esmadır. Hay esması, Bedi esması en çok sevdiğim esmalardandır. Hiçbir zerre yoktur ki Allah'ın ismiyle tecelli etmesin, Allah'ın esmasını taşımasın. Bir su, rüzgar, ateş, sizler, bizler, her biz onlara diyor eşyaların, bütün eşyaların isimlerini öğrettik. Hiçbir nesne yoktur ki dünyada Allah'ın ismi onda tecelli etmemiş olsa. Zaten Allah'ın ismi olmasaydı maddeleşip de görünür olmazdı. Allah'ın her bir ismi, bakın düşünün, Cenab-ı Allah'ın ne kadar çok ismi var. Bize zaten biz sadece doksan dokuz ismini biliyoruz. Bize bildirdiği kadarını biliyoruz. Diyor ya, biz Adem'e bütün eşyaların isimlerini öğrettik diyor ayet-i kerimede. Yani biz sadece doksan dokuzunu biliyoruz ama ne kadar çok ismi varmış. on sekiz bin alem ve düşünsenize gördüğümüz, gözümüzle gördüğümüz her şeyde bir esmanın, Allah'ın bir isminin tecellisi var. O olmasa zaten alem olmazdı, dünya olmazdı. Yani dünyada sadece gözümüzü gördüğümüz her yerde, kainatta sadece o var. Ondan gayrı hiçbir şey yok. Balık misali okyanustayız, suyun içerisindeyiz ama biz nefes almak için e, okyanusun dışına çıkmayı bekliyoruz. Halbuki e, suyu bulabilmek için, e, hayat, hayatta kalabilmek için, halbuki balık nasıl suyun içerisindeyse dışarıda aramaya gerek yoksa işte bizler de onu dışarıda aramaya gerek yok. O bizim özümüzde, içimizde. Onun için içsel yolculuk diyoruz. İşte bizler, işte biraz önce yüksek sesle dedim arkadaşlar. Yüksek sesle o düşüncelerinizi, hani o baskıladığımız, işte içimize attığımız o kötü düşünceler, işte zanlarımız, işte bunların hepsi bizim meleksi düşüncelerimiz olsa bile baskıladığımız zaman ne oluyor? Onu şeytansı yapmış oluyoruz. İşte bizler bunları bu dünyada dışarıya atmazsak, yüksek sesle bağırıp çağır, ya bağırıp çağırın demiyorum burada. Yüksek sesle söylemek, dua etmek, niyaz etmek. Zaten dua nedir arkadaşlar? Bilinçli, e, bilinç patlamalarıdır. Yani dualar bazen bilinçli patlamalardır. Bu anlamıyla çok özel aslında terapi yöntemleridir dualar. Allah, Cenab-ı Allah işte varoluşun rahmine, işte rahmine Aslında o varoluşun Rabbine e, o tuttuklarını, biriktirdiklerini sunmakla ne yapıyorsun? Düğümlerini oraya bırakmakla onlara e, o, onlardan çözülüyorsun ve kurtuluyorsun. Artık isyanını, o acıyı içinde tutma, saklama, baskılama. O zaten biliyor. Sen onu evrene, kainata bırak. Kainat o kadar yüce, yüce ve sonsuz bir güçtür ki aynı e, sıfır sayısı gibi yutan eleman. Hani çarptığınız zaman yutan elemandır ya, sonu yine sıfırdır. Ona bir şey olmaz ama sana çok şeyler olur. O baskıladığın şeyler sana azap vermeye başlar. Hem bu dünyada azap verir, huzursuzluk çekersin, hem öteki dünyada bunu misliyle görürsün. Hani bumerang misali diyoruz ya, her şeyi katlayarak size geri döner. Ve diyorum ki gir odana, patla, korkma, ona hiçbir şey olmaz ama bize çok şeyler olur. Biz buna cıbırca yöntemi diyoruz arkadaşlar. Şimdi ondan bahsedeceğim. O baş, biz bu baskılamış enerjilerden kurtulduğumuz zaman ne olur? Rahatlarız, içimize taze bir nefes gelmiş olur. Ben bir videomda la ilahe illallah derken nasıl çözüldüğümüzü, o baskılanmış enerjilerden nasıl kurtulduğumuzu size anlatmıştım. Ee, ve bizler insanlar aslında sürekli içlerini düşüncelerle kirletiyor. Onun için diyorum ki birine bağırıp bağırmak mı istiyorsun, kızmak mı istiyorsun, dövmek mi istiyorsun? Gir odana, al bir yastık, küfret, bağır, çağır ama onu baskılama. Aynı çocuklar gibi düşünün arkadaşlar. Hani deriz ya, çocuklar bazen böyle Ee, saçma sapan kelimeler çıkartırlar, atlarlar, zıplarlar. Biz ne deriz? İşte bu çocuklar dengesiz. Dengesiz değiller. Aslında evrenin titreşimiyle bir hale geliyorlar. O yüzden rahatlar, o yüzden anda yaşıyorlar. Onun için bu cıbırca yönteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Nedir cıbırca yöntemi? İşte odanıza girin veya sessiz bir köşeye çekilin. Saçma sapan kelimeler çıkartmaya başlayın. Çünkü saçma sapan kelimeler çıkarttığımız zaman zihin mana veremeyecek arkadaşlar. Zihin mana veremediği zaman işte o düşünceye tutunamayacak. Biz o düşünceye tutunduğumuz zaman ne olur? Onu putlaştırmış oluyoruz. La okyanusu, la ilahe illallah. İşte ilah, ilahları, o putları ne yapıyoruz? Kırıyor, kırıyor, kırmış oluyoruz. Zihin mana vermediği zaman ne olacak? O düşünceler aynı bulut misali kaybolup gidecek, düşecek arkadaşlar. O düşünceler gelip geçecek. Zihin sadece seyredecek. Ne yaptığını bilemeyecek, mana veremeyecek. Hani bizler bazen işe giderken yabancı müzik dinleriz. Neden? Manasını bilmediğimiz için bizi rahatlatır. Neden rahatlatır? Manasını bilmediğimiz için. Belki manasını bilme, bilsek o düşüncelerle beynimizi kirleteceğiz. Kötü bir şey söylüyorsa rahatsız olacağız. İyi bir şey söylüyorsa tabii ki mutlu olacağız. O yüzden genelde iş yerlerinde böyle yabancı dilde anlamadıkları bir müziği çalarlar genelde. Tabii anlayanlar da vardır. O da ayrı bir konu.
O yüzden zihin mana veremediği için ne yapacak? E, o düşüncelere tutunamayacak ve siz o baskıladığınız düşünceleri atmış olacaksınız rahat bir şekilde. O yüzden cıbırcı yöntemini uygulayın. Örneğin nasıl uygulanıyor? Geçin sakin bir köşeye. İşte saçma sapan kelimeler ta, bilmediğiniz işte tada pata kata pata pudu pala malo mala malili gibi saçma kelimeler ağzınızdan çıksın arkadaşlar. İlk önce taklit olacak. Evet, taklit, taklit yapın. Çekineceksiniz, saçmalıyorum diyeceksiniz. Taklit yapın arkadaşlar. Saçmalamaya başlayın. Yüksek sesle ama. Daha sonra zihin tutunamadığı için zihin bırakacak, kaybolmaya başlayacak ve e, yerini bedene bırakacak. Ses kontrolü ele geçirecek. Yani o bedene işte bırakın bedene yansısın. Bedeninizde böyle hani saçma sapan hareketler yap, belki saçma sapan hareketler yapacaksınız. Sadece izleyin. Kendinize çıkan o saçma sapan sözcükleri dinleyin. Bedeninizin o saçma sapan hareketlerini izleyin. Bakın mesela zikrederken neden dil susar artık? Dudaklarım susmuştur. Artık dil de hareket etmez. Ama oradan bir ses çıkar. Allah, Allah diye bir bayağı Allah sesi çıkar. Nereden gelir o ses? Kalpten gelir. Ama ağzımız kıpırdamıyor, dilimiz kıpırdamıyor. Belli bir dönem, belli bir süre sonra sadece kalp Allah diyor. Ama oradan bir ses çıkıyor. Nereden geliyor? İşte o Allah'ın sesi. Kalpten gelen ses. İşte hani zikrettiğimiz zaman böyle ellerimiz hani e, ilk önce saçma sapan hareketler yapma gereği duyarsınız arkadaşlar. Bakın evrenin titreşimiyle aynı frekansa geliyoruz. Cenab-ı Allah'ın biz, bizi ilk yarattığında, dünyaya geldiğimizde evrenin titreşimine neydik? Uyumlu haldeydik, dengeli haldeydik. Onun için rahat ve huzurluyduk. İşte e, enerji titreşimlerimiz ne oluyor? E, te- tekamülümüz olgunlaşmaya başladıkça, ruhumuz olgunlaşmaya başladıkça bozulmaya başlıyor. Onun için tabii ki depresyona giriyoruz. İşte zikrettiğimiz zaman da aynı, hani ellerimiz kollarımız böyle uyuşur ya. Ben de ilk zikrettiğimde ellerim böyle uyuştuğunda heyecanlanmıştım, korktum. Hocam dedi ki sakin ol ve o zikir bittikten sonra çözülmeye başladı. Aynı onun gibi bedeniniz çözüldükçe ruhunuz da çözülmeye başlıyor. Yani e, artık bırak, yani o bedeni sadece izleyin. Size izlemek de izlemek düşüyor arkadaşlar. Çözülmeye başlıyorsunuz. O e, sembolleri artık çözmeye başlıyorsunuz. Bedeninizde istediğiniz hareketi yapın. Saçma sapan hareketler yapın. Yeter ki çözülsün. Hatta te- terapistlere gittiğiniz zaman bir hareket yaptırdıkları zaman mesela biz bir duygu boşalması yaptığımız zaman ne oluyoruz? Mesela ayakları böyle kıpırdatan insanlar vardır. Sinirlidir veya ellerini sürekli e, masaya vuran arkadaşlar. İşte onlar içindeki o baskıladıkları şeyi bırakamadıkları için biz ne diyoruz? Bedeninizi hareket ettirin. Saçma sapan zıplayın. Ben işte o duygular boşaldıkça ne olur arkadaşlar? Belki elinizin bir kenarında birikecek. Belki ayağınızın bir kenarında birikecek. Bırakın sallayın o elinizi. İyice boşaltın o duyguları. O ayaklarınızı sallayın. O duyguları, baskılamış duyguları tamamen boşaltın. Bu bedenimiz için gerekli ve işte o İşte e, o baskıladığımız duyguların, o beynimizin içerisindeki damarlarındaki kıvrımlarında o birikmiş olan baskıladığımız duyguların, geçmişteki duygu ve düşünceleri ne yapıyor? Bırakıyoruz, kainata bırakıyoruz, evrene gönderiyoruz. Evren dediğimiz aslında Cenab-ı Allah'ın tek, onsuz hiçbir şey, onsuz bir zerre yok. Onsuz bir, onu ifade edecek bir sözcük yok. Bizler saygı icabı, işte kişisel gelişimciler, terapistler ne yapıyoruz? Saygı icabı biz orada tabii ki evren kelimesini kullanıyoruz. Sürekli işte Cenab-ı Allah, yani bazı insanlar, herkesin dili yordamı farklıdır. Sürekli hani belki biz İslamiyet'te sürekli Allah kelimesinden bahsetsek veya terapistler sürekli Allah deseler insanlar inanmayacak. Zaten Allah diyenler şu an kaçıyorlar arkadaşlar. O yüzden biz evren kelimesini o bir semboldür kullanıyoruz. Evren kelimesi bir semboldür, bir maskedir. Nasıl ki siyasetçiler her şey, her yerde her şeyi söylemiyorlar, maske takıyorlar, onun adı altında söylüyorlar. İşte biz de onun için evrendiriyoruz. Yoksa orada bahsettiğimiz tabii ki Cenab-ı Allah'ın kendisi. Ondan gayrı güç yok ki. Ondan gayrı hiçbir şey yok ki. Biz de yokuz arkadaşlar. Aynı balığın suyun içerisinde olduğu gibi. Biz bir bilincin içerisindeyiz. Rüyamızı yaşıyoruz. Simülasyonun içerisindeyiz. Onun içerisindeyiz. O sonsuz gücün içerisindeyiz zaten. Onun dışında değiliz ki. Ama biz onu dışarıda arıyoruz. O içimizde. Onun için içsel yolculuklar diyoruz. Onun için Ehad ve Bedi isimle şefaat yaparak yüksek sesle sana bağırıp yalvarıyorum. İşte içinizdeki o duyguları ne yapacağız arkadaşlar? Baskılamayacağız, dışarı atacağız. Eğer atmazsak bunun azabı bu dünyada da çekeceğiz. Öteki dünyayı da katıyla çekeceğiz. Ve e, demişiz ki söylemediğim bir şey var mı? Kendine hiçbir zaman müdahale etmeyeceksin. E, o kelimeler anlamsız olan kelimeler. Evet, tamamen çözeceğiz. İşte bunu Hazreti Cabir'in tekniğiymiş arkadaşlar. Bu cıbırca dediğimiz aslında. E, ve bunlar arkadaşlar unutma, ağlayan çocuğa meme vermezler diye bir atasözü vardır. Arada içinden ağlamak mı geldi o anda? Ağla. Yeter ki ağla. Biz e, hep şunu diyorum ki ben yani e, hep biraz da arsız çocuk ol. Hep uslu çocuk olma. O yüzden bu bab çok hoşuma gider ve beni çok böyle heyecanlandırır. Bunu size bu şekilde anlatmak istedim. Yüksek bak şefaatçi kılıyorum. Ehad ve Bedi isimlerini şefaatçi kılarak önüme e, rehber ol, alıp yüksek sesle bağırarak e, sana yalvarıyorum diyor. O yüzden ben bu babı bu şekilde açıklamak istedim. Cıbırca yöntemi de mutlaka yapın arkadaşlar. Ne kadar güzel olduğunu ve nasıl çözüldüğünüzü göreceksiniz. Ve Allah'ıma dua ediyorum. Güzel insan, videomu paylaşmayı unutma. Allah'ım beni tanıt. Beni tanıt ki seni daha çok tanıtabileyim diyorum. Bana dua etmeyi unutma kardeşim. Hayırlı günler.